Böyle açık.
Bence hep beraber yaparız şimdi. Şuradan bir halledelim.
Tamam.
Daha bir işe yaramış oldu.
Burada Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın finanse etmiş olduğu Kahramanmaraş Valiliğimiz ve Büyükşehir Belediye'miz işbirliğinde yürüttüğümüz atölyelerimizde bulunmaktayız. Çini Seramik Atölyemizdeyiz. Atölyemizde bulunmaktayız. Bir YADES projesi kapsamında Desteğim Seninle Aramam Yeter Sadece projesi kapsamında bir atölye gerçekleştirdik. Çini Seramik Atölyesi. Yaşlılarımız, altmış beş yaş üstü yaşlılarımız buraya gelip hem sosyalleşmelerine katkı sağlıyorlar, hem aktif yaşama katılımlarını artırıyorlar ve aynı akranlarıyla bir arada olarak yaşamış olmuş, günlük olarak yaşamış olduğu sıkıntıları da "Aha, benimle aynı sıkıntıları yaşayan birçok arkadaşım varmış" diyerek o e, motivasyonlarını e, ve hayata olan bağlılıklarını artırıyorlar burada. Ve yapmış oldukları ürünleri sergileyerek de bir ortaya güzel bir ürün çıkartmanın mutluluğuyla da e, mutlu oluyorlar. Gözlerindeki ışıltıyı görünce biz de çok mutlu oluyoruz.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Suzan Abdülhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle açılan kurslarımızda kursiyerlerimizle seramik biçimlendirme çalışmaları yapmaktayız. Ee, bu çalışmalarda çamurumuzu biçimlendirerek kurutma aşamasına geçiyoruz. Daha sonra fırınlama aşaması, sırlama ve ikinci pişirme aşamalarından oluşmakta. Ürünlerimiz yıl sonunda sergilendikten sonra kursiyerlerimize ve belediyemize bir kısmı kalıyor. Bu şekilde çalışmalar yapmaktayız.